Merhaba Zeliş Hanım.
Merhabalar, buyurun geçin lütfen.
Ozan geldi. Nerede? Tamam. Arayacağım sonra. Oo. Taze çiçekler, meyveler, hizmette kusur yok diyorsunuz.
Başka bir emriniz var mı Oltan Bey?
Şimdilik yok. Ama her an olabilir.
Her zaman hazırız efendim.
Zeliş, bunu Maslak'taki şantiyeye götürmeni istiyorum. Ozan'a vereceksin. Ama sadece Ozan'a, ona göre.
Tabii.
Saçma sapan insanları indirip bakmaya kalkarlar, tepeme attırırlar.
Ben götüreyim isterseniz Oltan Bey.
Hayır. Hadi Zeliş.
Ben götürürdüm Oltan Bey. Neden Zeliş'te gönderdiniz ki?
Var mı bildiğin? Bazı ilişkiler bazı işlere yarar Abdüş.
Bu arada uçağınız az kaldı.
Tamam.
Merhabalar.
Buyurun.
Ya Ozan Bey nerede bulurum acaba? Şantiye şefi Ozan Bey.
Ozan Bey şu tarafta.
Tamam. Ya bir de baret ve yelek alabilir miyim?
Şuradan alabilirsiniz.
Tamam, sağ ol.
Tamam değil mi?
Tamamdır, aldım ben notunu.
Tamam, buna göre revize edelim.
Tamam Ozan Bey.
Tamamdır. Kolay gelsin. Zeliş, hoş geldin.
Hoş buldum.
E, hayrola, ne işin var senin burada?
Oltan Bey bunu gönderdi.
Aa, ne bu?
Ve plan değişiklikleriymiş. Bizzat sana vermemi tembih etti.
Ha, tamam. Zahmet olmuş sana.
Yok canım, ne zahmeti.
Kardeş, hayırlı işler.
Sağ olasın kardeş.
Ya kusura bakma. Bir hastalık geldi, bir aydır salmıyor yakamı.
Geçmiş olsun. Aman gözünü seveyim, çıkarma maskeni. Mikrobunu bulaştırma şantiyeye. Buyur, ne istemiştin?
Bu patron buralarda mı?
Patron inşaata pek gelmez. Gelir de durmaz daha doğrusu. Denetler gider. Hayırdır, ne oldu ki?
Şöyle bir şey soracaktım da.
Mühimse şantiye şefine sor, Ozan Bey'e.
Ozan mı şefin adı?
Ee, Ozan Yenersoy.
Nerede bu Ozan Bey?
İnşaat da şurada yukarıda.
Eyvallah.
Bak, buradan da Kız Kulesi görünüyor.
Kız Kulesi mi? Mümkün değil. Nasıl görünecek binalardan?
E ben görüyorum. Bak, böyle gözlerimi kapatıyorum. Tamam mı? İşte tam karşımda Kız Kulesi.
Ya Ozan. <laughs>
E bak sen de hayal et.
Hayır,
Demek yerime şef oldun ha Ozan Efendi.
Refik.
Oltan Bey faturalarla envanteri niye istemiş oğlum durduk yere? Aramızda bir ispiyoncu mu var diyorsunuz?
Kesin var bir şerefsiz abi.
Refik tabii. Lan yaptıklarınızı yanınıza bırakacağımı mı sandınız?
Ozan dikkat et.
Geç, geç.
Oltan Kaşifoğlu! Oltan Kaşifoğlu'nu getirin!
Kardeşim manyak mısın ya? Sakin ol be.
Ozan Yenersoy'la bir olup bana yaptıklarının bedelini ödeyecek.
Refik ne oluyor? Biz sana bir şey yapmadık. Sen kendin...
Kes sesini, kıpırdama. Yakarım bak, hiç acımam.
Bak sen usulsüzlük yaptığın için kovuldun. Durup dururken kimse seni buradan kov...
İftira attın, hırsız dedin. Oltan Kaşifoğlu da bu senin lafınla kaç senelik adamın işten kovdu.
Bunun iftira olmadığını sen de biliyorsun. Peki çaldıkların? Ha? Çaldık...
Konuşma! Ha, sıkarım kafana. Oltan gelene kadar rehinemsiniz. Canlı lazımsınız bana.
Ne diyorsun? Ne diyorsun Refik? Ne rehinesi?
Benim adım Refik Çelik. Oltan Kaşifoğlu şerefsizi bu Ozan itiyle bir olup mahvetti beni. İftirayla işten kovdular.
Yapma kardeşim, sakin ol ya.
Karım boşadı. Çocuklarımı göstermiyor. Oltan Kaşifoğlu ya bana üç milyon dolar öder ya da bu ikisini de kendimi de vururum. Anladınız mı?
Yapma kardeşim, sakin ol ya.
Refik. Refik abi be.
Eh, kıpırdama.
Tamam. Tamam sakin ol, kıpırdamıyorum tamam. Bak ben buradayım tamam mı? Elindeyim. Ama kızı bırak.
Geri bas, geri bas, konuşma.
Bak kızı bırak. Gitsin. Ya yakışıyor mu sana? Ha? Kadınlar rehine olur mu?
Zeliş. Oltan şerefsiz için çalışmaya devam ediyorsun demek ha? Aferin. Hangi pis işlerini yaptırıyor sana?
Ya saçma sapan konuşuyor manyak. Hep böyleydi.
Tanıyor musun?
Evet. Beylikdüzü şantiyesinden.
Bak tamam sakin ol tamam. Bak ben buradayım tamam, kızı bırak gitsin. Bak istiyorsan sallandır beni buradan aşağı. Kızı bırak.
Lan geri bas, geri bas dedim.
Bak Zeliş gidecek.
Bir dahakini alnının ortasına sıkarım.
Tamam indir silah. Tamam sakin ol. Sakin ol Refik abi tamam.
Lan bitmişim lan ben. Öldürmeye kalkmadın mı lan sen beni ha? Sana mı acıyacağım? Oltan Kaşifoğlu buraya gelecek. Gelmezse bu şantiyede üç leş bulacaksınız. Anlaşıldı mı?
Tolga Bey, babanızı şantiyesinden arıyorlar. Bir olay varmış. Babanıza ulaşamıyorlarmış.
Alo.
Tolga Bey merhabalar. Kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Maslak Şantiye'den Zekeriya ben. Burada mühim bir olay var maalesef. İşten atılan eski şantiye şefi geldi. Elinde de bir silah.
Ne, ne, ne silah ya?
Oltan Kaşifoğlu buraya gelecek. Yoksa buradan üç ceset çıkar diye sağa sola bağırıp duruyor. Ozan Bey de rehin aldı.
Ozan'ı rehin mi aldı? Nasıl? Na, nasıl rehin? Nerede tutuyor?
İnşaatta. Yanında da bir kız var. Ben size sormadan işin açıkçası polis falan aramak istemedim. Bizim güvenlikler de bir şey yapamıyor şu anda ya.
Tamam tamam. Hemen polisi arayın. Güvenlikler de dahil kimse kendini tehlikeye atmıyor, tamam mı? Polisi arayın, geliyorum ben.
Kim rehin almış Ozan'ı? Dur ben de geliyorum.
Dur yapma dur. Oğlu gelecek. Sakin ol.
Oltan şerefsizine söyleyin. Ona iki saat süre veriyorum. yüz yirmi dakika sonra buraya gelmezse polis burada üç ceset bulacak. Anlaşıldı mı?
Deli bu. Gerçekten deli.
Merak etme, tamam mı? Senin kılına bile zarar gelmeyecek, tamam mı? Ben buradayım, merak etme.
Geri sayım başladı. yüz on dokuz dakika. Oltan Kaşifoğlu. doksan dakika kaldı.
Refik Çelik sakin ol. Lütfen sakin ol. To- Tolga Kaşifoğlu ben. Oltan Kaşifoğlu'nun oğluyum. Babam şu an uçakta, o yüzden gelemedi ama ben geldim. Lütfen insanları serbest bırak. İn aşağıya konuşalım, çözelim lütfen. Bak sana bir haksızlık yapıldıysa burada tüm insanların önünde söz veriyorum, çözeceğim ben lütfen.
Oltan gelecek. Bana üç milyon doları nakit verecek. Ben de güvenli bir yere gidince bunları salarım.
Tamam ben ben vereceğim paranı, söz söz. Lütfen serbest bırak. İn aşağıya gel konuşalım lütfen.
Polis geldi ha. Alın lan o zaman.
Zeliş, İyisin değil mi? İyisin. Korkma. Tamam mı? Korkma. Sana bir şey olmayacak. Senin tırnağına bile zarar gelmesine izin vermeyeceğim. Ben buradayım. Merak etme, tamam mı? Selin ne oluyor ya?
Ya delinin biri Ozan'ı rehin almış. Birisi daha varmış.
Oltan Kaşifoğlu hem bana paramı verecek hem benden özür dileyecek. Bu Ozan itini de işten atacak.
Yok bu böyle olmayacak. Bu böyle olmayacak.
Tolga.
Ozan, Ozan beni iyi dinle şimdi Ozan.
Ya dur gitme.
Bize bırakın. Çıkamazsınız Tolga Bey. Bize bırakın.
Kimle konuşuyorsun lan sen ha?
Tamam.
Geri bas, geri bas.
Tamam, tamam, tamam.
Şerefsizler.
Sen nereden duydun?
Ya şirkete haber geldi. Buradan biri aramış böyle böyle oldu diye.
Bir şey olmasın lütfen. Ozan! Ozan! Ne oldu? Ozan! Dur, dur, dur. Ozan! Ozan!
Oğlum dur. Tamam, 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 tamam.
Geri bas. Geri bas.
Tamam, tamam Refik abi. Tamam, tamam, sakin ol. Tamam. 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 Tamam.
Kıpırdamayın.
Tamam.
Kıpırdama.
Tamam. Tamam.
Geri bas dedim.
Tamam. Tamam, buradayım. Merak etme.
Kıpırdama.
Bırakın Tolga Bey.
Aa! Aa!
İyisiniz değil mi? Bir şeyiniz yok.
İyisin. İyisin, sağ ol. Sağ ol Tolga. Sağ ol, sayende kurtulduk, sağ ol. İyisin değil mi?
Çekin kardeşim, çekin. Oltan Kaşifoğlu şerefsizdir. Bir hırsız arıyorsanız hırsızların başıdır o. Ulan memlekette soymadığı insan kalmadı be.
İyisin değil mi? Canım.
Ozin, ya duyar duymaz geldim. Çok korktum. İyi misin?
İyiyim. İyiyim canım, iyiyim. Merak etme. Geçti. Tamam.
İyisin.
Tamam, iyiyim. İyiyim, tamam. Sen de mi duydun?
Ben duydum oğlum. Geçmiş olsun.
Eyvallah. Sağ ol, sağ ol kardeşim. Sağ ol. Oli, canım bak. Bu olayı annem duymasın. Tamam, başında yeterince dert var. Zaten burada Oltan'ın şantiyesinde çalışmamı da istemiyor. Bak çok üzülür.
Ozan bir şekilde duyar.
Ya kızım nereden duyacak? Bak sakın duymasın, tamam mı? Bak duyarsa çok üzülür.
Tamam, sen iyisin.
İyiyim, iyiyim. Tamam. Tamam mı?
Oh.